İnan olsun ben de diyorum. Ya bir işi becereme, bir işi bırak, yapamıyorum de. Yok. Elime aldım mı yakışıyorum, duvara attım mı yapışıyorum. Maşallah sübhanallah ya. <laughs> Evet, Kadir Ezildi aranıza geri döndü efendim. Ah, ne yapacağım bacım, ekmek parası. Dünya devam ediyor. İyi gidi kızım. İşimizin başındayız. Hamurumuzu yoğurduk, yoğurduk, yaptık. Şimdi yeme vakti. Hepinizi çok seviyorum. Bugün gayet iyi, merak etmeyin. Bazı şeyleri böyle anında yaşamayı seviyorum. Yoksa üst üste üst üste gelince daha kötü oluyor. O an geldi mi yaşayacaksın, içini boşaltacaksın, devam edeceksin. Anlayacağınız Kadir Ezildi neşesiyle kaldığı yerden devam ediyor.
Sen şimdi tarif et, ben karışmayacağım. Bekle.
Evet arkadaşlar, Kadir için kampanya başlatıyoruz. Çorap alacağız. Gördüğünüz gibi sunucumuz kendisine çorap alamıyor. Yırtık yırtık çoraplar
Ey gidi kızım, el eliyle mal sahibi olunuyor ya.
Evleneceğim diye artık çoraba böyle ihtiyacı var. İBAN numarasını birazdan.
Yo, damat bohçamda bir sürü çorap getirmişler. Buraya iyi çoraplar mı giyeyim geleyim, milletin evine geziniyorum. Sen bir kere hiç konuşma, hiç hiç. Ha, hiç konuşma sen. Hadi gel gel gel. He? Kenarda sokmuş bir çulunuz çöpünüz yok. He. Senin Allah'ın cezası.
Mehmet, hazırsan başlayalım ya.
Ve tipine. Elinde maşa gider ataşa, kızlara paşa, meşre hanım. Evet, bugünü de bitirdim şükür. Eve gidiyoruz. Haydi bakalım. Ay, evin işi halen daha bitmedi biliyor musunuz? Bu hafta sonu inşallah. Ve bazı şeyler bitmediği için benim psikolojim bozuluyor. Bir şey yapamadığım için beklemekten obsesifliğim iyice zıvanadan çıkmış durumda. Alıştım artık, aldırmıyorum. Yani kafamın içinde yesin o beni. O beni yesin ama çok kötü durumdayım. Yani orası bitip ben silip süpürüp yerleştirene kadar kafam iç içini yiyor. Allah sen bilirsin, bugünümüze de şükür ya Rabbi. Şimdi gideyim ben bir tıraş olayım, saçım uzamış. Kaşlarım da çıkmış. Bir kendime bakayım en azından o süreçte. Sonra mümkün mertebe altı silip süpürüyorum. Üstü el vuramadığım için ama üstü de görün cillop gibi bir tane çöp bırakmamış. Şimdi gelen ustalar da silip süpürüyorlar. Oh, Allah'ın izniyle inşallah haftaya yerleşeceğim. Bu kış saatinden de ayrı nefret ediyorum. Bak normalde saat 6:30. Sanki ben gecenin 12'sinde sokakta geziyormuş gibi hissediyorum. Normalde yazın ne güzel, ışıl ışıl. Gün bitmiyor, saat bitmiyor. Benim gibi 48 saat yaşayan bir adama bile sanki böyle akşam hemen yatağa girecekmişiz gibi geliyor. Allah'tan okula gitmiyorum. Dünya para verdim, araba aldım. Ama kör olsun ki sürmeyi bilmediğim için hala taksi için yürüyorum.
Bu arada ehliyet al diyenler var. Arkadaşlar ben zaten ehliyetimi 18 yaşıma girdiğim gibi hemen 2014'te aldım. Hatta pahalanır diye koşa koşa gittim aldım. O zaman da 500 TL'ye almıştım. Sonra çok araba kullananlarmış gibi ehliyeti eski o mavi ehliyetler vardı ya, onlardan vermişlerdi. Ben ehliyeti Aralık 2014'te aldım. 2015'e girdik, ehliyetler yenilendi. Koşa koşa bir aylık ehliyetimi hemen götürdüm. 3300 lira verdim. Yeni ehliyetten aldım. Görün ki her gün elimde kullanıyormuşum gibi ehliyetim cüzdanımda öyle duruyor. Arada çıkarıp fotoğrafına bakıyorum. Yani ehliyetim var. Onu bile almışım. Ben kafaya koyduğumu yaparım. Ama araba sürmeyi kafaya koymuyorum. Bak. Onun için nişanlım araba sürüyor. Bak ne güzel. Ne kadar zeki bir oğlanım. Gördün mü? Araba kullanan kız aldım. Tınının tın tının tın. O da yetmedi, babasının arabasını da aldım. Araba kullanamadığım için bir de üstüne trip yiyorum. Ya. Çünkü Gamze İzmit'te, ben Erzurum'a daha çok gidiyordum. İzmit'e gidemiyorum. Çünkü araba sürmeyi bilmiyorum. Bu arada da yoğun çalışıyorum. Hafta sonunda çalışıyorum. O da bana diyor ki Erzurum'dayken daha çok geliyordun, İzmit'teyim gelmiyorsun. Ama nasıl geleyim? Araba kullanmayı bilmiyorum. Araba kullanmayı bilseydim iş çıkışları böyle kaçardım, gider gelirdim ama maalesef İstanbul'un içinde biz taksi bulamıyoruz. İzmit'e ben nasıl taksiyle geleyim? Onun için anca Erzurum'a gidince uçakla gideceğim. Uçakla daha rahat gidiyorum. Biliyorsunuz değil mi? Ben bir seferde Erzurum'a sürpriz için uçak bileti aldığımda sabah 5'te havaalanına gitmeme rağmen kulaklık kulağımda olduğu için anonsu duymayıp uçağı kaçırmıştım. Ey gidi kızım, ben neler çektim, ben gene yaranamam, gene yaranamam. Şimdi beni anlarsa anlarsa obsesifler anlar. Yani tam üst katı geçtim ama alt katta şu çamaşırlar şöyle evin içindeyken, bu hurçlar burada duruyorken ben nasıl rahat edeyim ha? Allah rızası için siz söyleyin bana. Yani bu alt kata da hiçbir şey yapamıyorum. Süpürüyorum, siliyorum ama dağınık duruyor, cinlerim geliyor. Sanki evin içine sıkışmışım gibi. Koca evde hiçbir yeri kullanamıyorum. Bir dün akşam girdim, biraz salonda oturdum. Çok zor bir şey. Allah kimseye obsesiflik vermesin. İş yaptım mı çok güzel ama yapamadım mı cinler alay çekiyor kafada. Vallahi stresten <clears throat> midem almış başını gidiyor. Nabi sokum ya yiyorum ya yemiyorum.
Pek de güzelmiş kızım. İçim almıyor. Kerem bugün ustalara lahmacun falan söylemişti. Yanında gelen içli köfte paketi kimse açmamış. Ben de demeyeyim bari. Boşa gitmesin. Şimdi ne yapacağım? Bak. Bu yedi sülaleme beddua edilse başıma gelmeyecek şeye ben gittim para verip aldım. Allah'ın belası, senden kurtulamıyorum da. Ha, böyle hani misafir gelir geç saat olmuşsa at esnersin gitmez ya, bu da onun gibi bir bela. Ama bu mutfağa tül gitmiyor, o yüzden bu belayı çekmek zorundayım. Neyse, yatak odasından kurtuldum. Buradan tekrardan yeni gelinlere sesleniyorum. Instagram'daki sayfalardan görüp etkilenip, aman eltinde görüp kıskanıp, yok şu arkadaşım övdü mövdü, geçin bu fasafisoları. Safi bir görüntü ama gerçekte bir bela. Bak şimdi bak, bak. Görüyor musun bak, bak. Hah. Camı iki gün tepeden açık bırak ev hava alsın diye, ah olan bu. Bak gördün mü? Şimdi işim yok, onu yukarıdan aşağı tek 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 sileceğim. Niye? Çünkü ben eşeğim. Yani ben parayla başıma bela almışım. Ah ah. Rahmetli babaannem bana derdi ki sen de göte sürülecek akıl yok. Bazen rahmetliyi çok anıyorum. Canım babaannem. Geleceği görmüş kadın. Benim buna verdiğim parayı duysaydı benim bacağıma tükürmüşler. Kız bu da pek güzelmiş. Siz zannettiniz ki ben şimdiye kadar jaluziyi sildim. Ne güzel silecektim. Kerem'le kız arkadaşı geldiler. Kerem bugün kız arkadaşına evlenme teklifi etti de. Allah sen bilirsin. Ailemiz gitgide genişliyor. Bizim bir komşumuz vardı, gelinleri için şey diyordu. Parayla düşman alıyoruz diye. Allah sen bilirsin. Hayırlı uğurlu olsun bakalım şimdi. Daha bir de o söz hazırlıkları var da hiç onları demiyorum bile. Bir yandan da onlarla uğraşıyoruz. Aile arasında güzel sade bir söz olacak, isteme olacak. Allah sen bilirsin. Tabii şu an evler çok müsait olmadığı için bir mekan tuttuk. Orada yapılacak söz. Aile arası böyle komşular falan yüzük keseceğiz. Oynamadan olmaz. Gene aramızda küçük bir döneriz şöylemesine. Ondan sonracığıma annem demiş ki yukarı abinin yanına çıkın demiş. Onun psikolojisi bozuk demiş, ev öyle diye. Dedim ki daha çok psikolojimi bozdunuz. Geldi oturdular. Kaç saattir oturuyorlar, gitmediler. Benim jalüzim kaldı, ben silemedim. Kerem'in kız arkadaşı diyor ki abi diyor niye bu kadar kafana takıyorsun? Dedim ey gidi kızım, benim kafamın içine bir görsen borsa gibi bir iniyor çıkıyor, bir iniyor çıkıyor. Ay. Daha bak kardeşimin sözü var, ben daha çıkıp takım elbise bile bakamadım. Niye? Çünkü takım elbise dolabımın önü böyle dolu. Neyse bayağı işleri hallettik ama bir şey kalmadı Allah'ın izniyle.
İki kardeş peş peşe gidiyor. Ey Ümran Hanım eviz boşalıyor da. Annem alt katımda. Ben çok uzak bir yere gitmedim. Kerem de çok uzak bir yere gitmiyor zaten. Hemen yan tarafta. O yüzden hadi bakalım. Çok yakında eltilerin savaşı başlıyor. Ay bana ne malzeme çıkar, ne malzeme çıkar. Ay ben de sanki kaostan besleniyormuşum gibi. Lütfen öyle anlaşılmasın ya. Ailemiz mutlu olsun istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.